Kaymakamım, belediye başkanım, meclisimizin değerli başkanı, değerli üyeleri, kıymetli katılımcılar, basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kasım ayı olağan meclis toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Değerli Başkanımız Nihat Bey ile meclis toplantılarımıza yeni bir bakış açısı getirerek bundan sonra değişik ilçelerimizde toplantı yapmayı kararlaştırdık. Toplantılarımızı bütün ilçelerimizde yaparak hem o ilçemize dikkati çekmek hem de ilçenin üyelerimizin sorunlarını yerinde kendilerinden dinleme fırsatını yakalayarak sorunların çözümüne daha çabuk bir şekilde ulaşmayı hedefledik. Bu çerçevede ilçelerdeki ilk toplantımızı Baykan'dan başlatıyoruz. Sayın Valim, değerli katılımcılar, Siirt Ticaret ve Sanayi Odası olarak 2011 yılından bu yana başvurunda bulunduğumuz ve her sene belli sayıda oda ve borsanın akredite edilmesi nedeniyle 2013 yılına sarkan akreditasyon sürecimiz sonuçlandı. İçinde bulunduğumuz ayın 19'unda Bağımsız Denetçi Kuruluş Türk Lloyd'u Vakfı tarafından gerçekleştirilen denetim sonucu odamız akredite olma hakkını kazanmış oldu. Normalde 2011 yılında akredite oda olmamız gerekiyordu. Ancak az önce bahsettiğim nedenlerden dolayı süreç bugüne kadar uzamış oldu. 2012 yılı sonu verilerine göre Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne kayıtlı 365 oda ve borsadan sadece 131'i akredite oda ve borsa olabilme hakkını elde etmişti. 2013 yılı 9. dönem akredite olmaya aday 22 oda ve borsanın arasında olan odamızın akredite olmuş oda ve borsalar ailesine katılması sevincini sizlerle paylaşmak istedim. Akredite olmuş odalar üyelerine ileri düzeyde hizmet, 5 yıldızlı hizmet veren ve yerel, bölgesel, ulusal ve uluslararası platformlarda markalaşmış odalardır. Bu süreçte yoğun bir çalışma sergileyen yönetim kurulundaki çalışma arkadaşlarıma ve personelimize şükranlarımı sunuyorum. Sayın Valim, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Son 10 yılda eğitim yatırımları açısından büyük bir atılım yaşayan ülkemizde ilimizle ilgili bazı sıkıntılar olduğunu gözlemlemekteyiz. Şöyle ki, son günlerin en yoğun tartışma konularından biri olan kız ve erkek öğrencilerinin aynı yurtlarda kalma ve barınma sorunu hepimizin malumudur. Gençlik ve Spor Bakanlığı soruna çözüm bulma amacıyla ülke genelinde bina kiralama yoluna gidileceğini gazete ilanlarıyla tüm ülkeye duyurmuştur. 15 yıl süreyle kiralanacak olan binaların yurda dönüştürülmesi için bakanlığın gazetelere verdiği ilanda Kars, Ağrı, Hakkari, Bilecik, Kırşehir, Rize, Ordu, Erzincan, Gümüşhane, Tunceli, Adıyaman ve Artvin gibi şehirler yer alırken Çanakkale'nin Biga, Sakarya'nın Hendek, Aydın'ın Nazilli, Zonguldak'ın Ereğli ilçeleri yer alırken maalesef Siirt bu saydığım iller ve ilçeler arasında dikkate alınmamıştır.
6200 civarında öğrencinin eğitim gördüğü Siirt Kredi ve Yurtlar Kurumu bünyesinde 840 kapasiteli kız öğrenci yurdu, 750 kişi kapasiteli erkek öğrenci yurdu olmak üzere toplamda 2 adet yurt bulunmaktadır. Yani 6200 öğrenciden sadece 1590'ı devlet yurtlarında kalabilmektedir. Daha basit bir hesapla her 4 öğrenciden 3'ü dışarıda kalmaktadır. Birçok konuda ihmal edilen Siirt'in sorunlarına çözüm bulmak ve sorunların takipçisi olmak elbette ki bizlerin asli görevidir. Bakanlık yurt binalarını kiralama yoluna giderken bizler de şunları düşünmeden edemiyoruz. Acaba ilgili bakanlık Kurtalan ve Eruh'ta bulunan meslek yüksekokulu öğrencilerinin barınma sorunu var mıdır? Siirt'teki özel yurtlar dahil olmak üzere yurt kapasiteleri yeterli midir? Siirt gibi muhafazakar bir ilde öğrencilerin ev kiralama konusunda ciddi sıkıntı yaşadıkları gerçeği ortadayken bu konular araştırılmış mıdır? Bakanlığa sunulan bilirkişi raporlarında Siirt'te yurt ihtiyacı olduğu yer almasına rağmen bakanlık bunları neden görmezden gelmiştir? Tüm bu soruların cevabı tarafımızca da merak edilmektedir. Kaldı ki önümüzdeki 4 yıl içinde öğrenci sayısını 12 binlere çıkarmayı hedefleyen Siirt Üniversitesi Rektörlüğü'nün bu öğrencilerle ilgili doğacak konaklama sorununu hesaplamamış olması düşünülemez. Tam bu noktada hızla büyüyen ve öğrenci sayısı artan bir üniversitenin yurt ihtiyacının olmadığı anlamına gelen bir uygulamaya son verilmesi gerekmektedir. Bu sayede odamızca yeni teşvik sistemi dahiline giren ve ilave istihdam alanlarının yaratılması anlamına gelen bu yatırım konusunda ilimizdeki birikim sahiplerinin yönlendirilmesi yapılacaktır. Sayın Valim, değerli Baykanlılar. Baykan ilçemizde ulaşım konusunda diğer ilçelerimiz ile maalesef aynı kaderi paylaşmaktadır. Transit bir güzergaha sahip Baykan her gün binlerce araca ev sahipliği yapmaktadır. Özellikle ağır tonajlı araçların sirkülasyonu nedeniyle Baykan şehir içi yolu tahrip olmaktadır. Bu sorunu ortadan kaldırmak için 10 yıl önce derenin öte tarafında yapılması planlanan çevre yolu maalesef halen bitirilememiştir. Baykan çevre yolu bir an önce bitirilmesi için gerekli birimlerle yaptığımız görüşmelerde sorun kamulaştırma konusuna gelip tıkanmaktadır. Siirt Ticaret ve Sanayi Odası olarak kamulaştırma sürecinin ivedi bir şekilde işlenmesi ve sonuçlanması için başta Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, gerek Karayolları Genel Müdürlüğü, gerekse Kamulaştırma Genel Müdürlüğü nezdinde gerekli girişimleri başlatacağımızı buradan duyuruyoruz. Değerli katılımcılar, Baykan'dan Siirt Üniversitesi'ne bağlı Meslek Yüksekokulu'nun açılması, Baykan'ın sosyal yapısına ve ekonomisine ciddi katma değer sağlayacağını düşünüyoruz. Özellikle ilçemizin dokusuna uygun olan tarım, madencilik ve ormancılık meslek bölümlerinin açılması Baykan'ın kalkınmasında etkili olacaktır.
Baykan, mermer rezervi, krom rezervi ve hatırı sayılır seviyede çimento ham maddesi gibi ciddi bir maden potansiyeline sahip olmasına rağmen maalesef bugüne kadar bu kaynakların il ve ülke ekonomisine kazandırılması noktasında bir çalışma yapılmamıştır. Kıymetli Baykanlı hemşerilerim, buradan sesleniyorum. Varsa sizlerin yoksa eş dost tanıdıklarınızdan birikimini nerede değerlendirebilirim düşüncesine sahip hemşerilerimizin bu sektörlerde yatırım yapmalarını rica ediyoruz. Malumunuz olduğu üzere yeni teşvik ile getirilen teşvikler sayesinde 100 liralık yatırım yapmanız halinde devletin SGK primleri, vergi indirimi, faiz desteği ve bu gibi destekleri ile 10 yıl içinde 116 lira tasarruf etmiş oluyorsunuz. Yani yaptığınız yatırımın daha fazlası size destekler yoluyla geri dönmüş oluyor. Bu fırsatı kaçırmamanız gerekiyor. Saydığım kaynakların yatırımcılar tarafından değerlendirilmesi halinde Baykan'da çok sayıda gencimize istihdam kapısı açılacaktır. Bununla birlikte Baykan sosyoekonomik açıdan da bir sıçrama gerçekleştirecektir. Ayrıca Baykan ilçemiz sınırları içerisinde bulunan Veysel Karani Hazretlerinin inanç turizmine kazandırılması için yapılan tanıtım girişimleri istenilen düzeye ulaşamamıştır. Mevlana Celaleddin Rumi gibi, Eyüp Sultan Hazretleri gibi yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekecek gerekli tanıtımlara hız verilmeli ve bu tanıtımların gerek yurt içiyle sınırlı kalmaması, özellikle Arap ülkelerinin dikkatinin Veysel Karani ve Tillo'ya çekilmesi Siirt'te bir inanç merkezi konumuna getireceği kanaatindeyiz. Ben sözlerimi burada bitirirken katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür eder, toplantımızın hayırlara vesile olmasını temennisiyle saygılar sunuyorum.